Arkadaşlarıma sağlıklı, mutlu, hayırlı günler diliyorum. Şimdi ablamın e, bakımını yaptık. Sadece adaptör e, tutturacağız. Pasta çok kullanan kader arkadaşlarımız için ben çekme gereği duydum. Pastayı pek fazla kullanmayacaksınız. Az bir şey şöyle böyle löp löp diş macunu gibi kullanmayacaksınız pastayı. Hele şu yaz günlerinde daha az kullanmaya gayret edin. Çünkü pasta asidiktir, yakar. Bak, spreyleri de yaptık. Bariyer yapıcı spreyimizi de kullandık. Şimdi adaptörümüzü uygulayacağız. Bağırsağımız tam yuvarlak olmadığı için elips şeklinde dediğimiz, yani yumurta şeklinde yaptık. Ve şimdi uygulamamızı yapıyoruz. Yine çok önemli işlevlerden birini söylüyorum. Bağırsak etrafında asla boşluk kalmayacak. Şöyle alalım. Ve adaptörümüzü taktıktan sonra baş parmağımızla içeriği geziyoruz. Geziyoruz. Burada etrafa çıkıyoruz. Kenarlara geziyoruz. Yaptıktan sonra çukur adaptör, bakın. Çukur adaptör kullanan kesinlikle kemer kullanacak. Kemer taktıktan sonra şuralara kemer böyle kastırdıktan sonra şuraya gel canım. Kemer böyle kastırdıktan sonra ne yaptı? Bağırsağın ucu dışarıya çıktı. Bırakıyorum, içine giriyor. Bağırsağı bas, şey adaptörü bastırıyorum, dışarıya çıkıyor. Böyle gün boyu kesinlikle dört gün, üç gün, dört gün kesinlikle bu adaptör asla şey yapmaz. Çünkü kemer sabitler. Hemen yaptık. Torbamızı uyguluyoruz. Aşağıdan gerdirip yukarıya doğru sıvazlıyoruz. Pıt sesini duyduk. Şu çıtı istediğiniz yere gezdirin. Şurası çok uygundur. Bu kadar basit. Sağlıcakla kalın.